Yükselerek bizlere bu tarihsiz gururu yaşatan Alanya Spor'umuzu yönetim, teknik heyet ve futbolcularımızı yürekten kutluyorum.
Alanya Belediye Meclis toplantısında encümen üyeleri ve komisyon üyeleri yeniden belirlendi. Yapılan gizli oylamayla yeni encümen üyeleri Milliyetçi Hareket Partisi'nden Kerim Ertekin ve Nuri Tokuş'la Adalet ve Kalkınma Partisi'nden Arif Tok oldu.
Ve herkese takdir gören yürüyüşünde başarılar diliyorum.
Komisyon üyeleri de mecliste yeniden seçildi. İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na Mehmet Ali Tekin, Ali Rıza Kayacı ve Yılmaz Bağışlar, Sosyal Yardım Değerlendirme Komisyonu Mustafa Toksöz, Bilal Azak, Kayhan Balta ve Hüseyin Yaman, Tarihi Kentler Birliği Komisyonu'na Mehmet Babaoğlu ve Mehmet Şenli, Akdeniz Belediyeler Birliği Komisyonu'na Ali Şahin, Melike Nazifoğlu, Mehmet Ali Kiriş, Mehmet Şenli, Muammer Özbudak, Meydan Cadde, Sokak, Park, Tesis ve benzerlerine at verme Komisyonu'na Mustafa Sünbül, Muammer Özbudak, Nazmi Zavlak, Numartaş Komisyonu'na Mustafa Sümbül, Mehmet Babaoğlu, Muammer Özbudak ve Nazmi Zavlak, Kültür ve Turizm Komisyonu'na Emine Çalış, Paulin Müftüoğlu, Serkan Salvur, Tarım ve Hayvancılık Komisyonu'na Mehmet Babaoğlu, Mehmet Ali Tekin, Meliha Aras ve Serkan Salvur, Esnaf ve Ticaret Komisyonu'na Mustafa Sünbül, Kayhan Balta, Ahmet Dayanç ve Hüseyin Yaman seçildi. Bu komisyon başkanı olan Mustafa Tuna, geçen dönem komisyonu yeterince çalıştıramadığı için özellikle İYİ Partili Fikret Arık tarafından sık sık eleştirilmişti.
Daha da düzgün olacağından eminim. E, teşekkür ederiz görüşlerinize.